Merhaba arkadaşlar, size bir duyurum var. İşternet artık 5000'den fazla öğrenciyle koskocaman bir aile haline geldi. Sizlerle sanal ortamda, farklı platformlarda bir araya gelsek de bu bize yetmiyor. Biliyorum ki size de yetmiyor. Bir araya gelmek, kucaklaşmak, bizzat canlı canlı sorularınızı bana sormak istiyorsunuz. Müjde, artık Türkiye'nin birçok ilinde sizlerle bir araya geliyoruz. Ekibimiz tüm hazırlıkları yaptı. İlk konferansımız 23 Ekim'de İzmir'de. The Wolf of Crypto, Kripto Para Yatırımcılar Zirvesi adıyla İzmir Kongre Merkezi'nde olacağız. Konferansımıza ben ve konusunda uzman birçok ekonomist katılacak. Bu sayede hem sizlerle kucaklaşacağız hem de siz diğer kripto para yatırımcılarıyla samimi bir ortamda tanışabileceksiniz. The Wolf of Crypto, Kripto Para Yatırımcılar Zirvesi hakkında detaylı bilgiye işternet.com web sayfamız üzerinden ulaşabilirsiniz. İzmir buluşmamız 500 katılımcı ile sınırlı olduğundan önceden biletinizi almayı lütfen unutmayın. İlk konferansımız tüm katılımcılara ücretsiz olacak. Eğer ben İzmir'den uzakta yaşıyorum, bizim şehrimize de gelin diyorsanız lütfen bu videonun altına şehrinizi yazmayı unutmayın. Tabii ki gelişmeleri yakından takip etmek için de sayfamıza abone olun ve bildirim zilini açın. 23 Ekim'de İzmir'de buluşmak üzere, hoşça kalın.